Doktora yalvardım. Seni içimden söküp alsın diye doktora yalvardım. Duydun mu? Bir kelime daha edersen seni burada boğarım.
Bitti. Bir daha ne benim kızlarımı ne de kendi kızını acı çektiremeyecek.
Annem bir daha bu eve dönmeyecek mi?
Çok istiyorsan sen de annenin yanına git.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güller ve Günahlar yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Serhat ve Berrak arasındaki iletişim bozukluğu daha çok artacak. Özellikle Berrak'ın hamileyim deyip Serhat'ı kandırması Serhat'ı Berrak'a daha çok uzaklaştıracak. Berrak hamile değil arkadaşlar. Hani sırf hani o kader öğrenilmesin diye o yalanı söyledi. Belki hani rolden hamileyim deyip Serhat'ı kandırabilir. Çünkü Serhat'ımız çok saf bir insan çünkü. Ama sanmıyorum. Ama ilerleyen bölümlerde o olabilir yani dediğim gibi. İlerleyen bölümlerde Zeynep ve Serhat arasındaki bağ daha çok güçlenecek. Özellikle Zeynep'in hassas noktalarına değindikçe Serhat Zeynep'e daha çok aşık olacak. Zeynep'in aileyi bir arada tutma çabası, çocukları birbirine yakınlaştırması Serhat'ı daha çok böyle etkileyecek. Fakat bundan kötü etkilenen Berrak olacak ve Zeynep'i birkaç kere öldürmeye bile çalışacaktır arkadaşlar. Hani bu şekil ilerleyen bölümlerde bunlar olacak. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın.